Merhaba, iyi günler. yirmi bir Şubat iki bin yirmi üç. Akşam hepimizin bildiği gibi Samandağ'da büyük bir deprem oldu. Birkaç değerli komşumuzu kaybettik. Üzüntümüz var. Bizim de evimizin önünde bir bölüm yıkıldı. Şimdi bugün bu acılar içerisinde Cemal Süreya'nın Beni Öp Sonra Doğur Beni şiir kitabı elimde. Bu kitap on lira. Arkası da önü de aynı kapak karakterinde. Ee, kapak Sungu Çapan'ın Ekim bin dokuz yüz yetmiş üç. Yöneten de Cevat Çapan. Bu kitap işte benim böyle günlerimde kafamı dağıtmak için kullandığım değerli bir kitap yani. Başka boyuta geçirir. Bazen içinde bulunduğumuz şartları da kırmamız, yeni bir arayışa yönelmemiz gerekebilir. Bir kentin dışarıdan görünüşü. Bütün bir gün derin suları kolladı şunun için. Bir çoban mevsimini geçirmek için saçını billurundan, üç kulesi, altı şairi, sayısız minareleri ve yer yer uçuklamış kıyılarıyla. Bu kent bütün bir gün, hadi gidelim. O senin bir türlü belleyemediğin kuştur. Bir türkünün hallacında dağılmış keçedir. Onu doğuda nehirlerin kaynaklarına basıyorlar. Balkondur, en bencil sarmaşığa çekilir tetiği. Lekedir, eski Frigya üzümünden, inansız menekşeden. Taştır, Bizans'ın yıkılışını kibirle sürdürmektedir. Çocuktur, babasınkine benzer annesinin yüzü. Çünkü mutlu İstanbul kadını alır erkeğinin yüzünü. Çünkü daha dün dört tarafından çekiştirilmiş utancıyla şiirime güvenli bir barınak aramıştım.
İnce parmaklarıyla aramaya çalışırken kederini, sen yitip giden aşkta, senin kahkahanın boğumlarında söz temiz değil. İklim, devrik tezgahı güneşin, sokaklardan kadınsı bir seccade gibi akıyor iklim. Gözlerimiz bozuluyor. Kanımızın gürültüsünden kırmızılar bitişiyor. Hiçbir şey kesin değil. Tenteler gökyüzüne bir folklor kazandırıyor. Yeni yapıların kekemeliği ve akasya ve çınar, yelesinin içinde tükenmiş bir aslan ve sütunlar başı bozuk devriyeleri. Ne kuşatmalar, ne dostluklar pahasına büyük bir mutfak yaratmış bir imparatorluğun. Yalnız sütunlar savuruyor serinliği. Saatler uzun, günler kısa. Finikelleşememek. Ben bu sözü söylüyorum. Bu sözü sana söylüyorum. Bir gün gerekir nasıl olsa. Serhas'ın askerlerine gümüş zincirlerle dövdürdüğü öbür ucuna da gittim ben bu suyun. Saygılarımızla, hürmetlerimizle hayırlı günler, iyi günler.